Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, saflarımızı sık ve düzgün tutalım, ayak uçlarımızdan hiza alalım. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, lütuf ve hidayeti cümlemizin üzerine olsun. Rabbimiz eda etmiş olduğumuz vakit namazımızı ve kılacak olduğumuz cenaze namazını yüce izzeti dergahında kusurlarıyla beraber kabul eylesin. Bugün itibariyle aramızdan ayrılan, Rabbimizin sonsuz rahmetine doğru yolcu eylediğimiz merhum Hüseyin Beyefendi'ye Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Bir gün bizler de onun haliyle hallendiğimizde Mevlamız cümlemize imanlı ölümler ve hüsnü hatimeler nasip eylesin. Bu vesileyle Rabbimiz cümle ölmüşlerimize de rahmet eylesin. Aziz kardeşlerim, Hazreti Ali kerramallahu vecheh şöyle buyurur: "الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا." Kısa bir söz ama içinde çok manalar barındıran, bizlerin çok dersler çıkarabileceği bir söz. İnsanlar uykudadır. Ne zaman ölürler, o zaman uyanırlar. Aziz kardeşlerim, önemli olan ölmeden önce uyanabilmek, hakikati görmektir. Bu dünyaya niçin geldik? Niçin yaratıldık? Niçin bu dünyada yaşıyoruz? Bunun farkında olmaktır.
Bizim dünyada varoluş sebebimiz ancak ve ancak bizleri yoktan var eden Rabbimize ibadet aziz kardeşlerim. Dünyada kalacak kadar dünya için, ahirette kalacak kadar da ahiret için çalışmak. İşte dünya hayatı. Fani bir yer, sonu olan bir yer. Biliyoruz ki her geç akıbetimiz Hüseyin Beyefendinin hali gibi olacak. Hiçbirimiz ebedi olarak bu dünyada kalıcı değiliz. Rabbimizin bize takdir ettiği kadar bu dünya hayatında bulunuyoruz aziz kardeşlerim. Bize düşen görev dünya hayatını hakkıyla değerlendirmek. İbadetlerimize dikkat edelim. Namazlarımızı kılalım. Güzel bir hayat yaşamaya gayret edelim aziz kardeşlerim. Şu musallaya pişman olarak değil, Rabbimizin rızasını kazanmış olarak gelelim inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i hakiki manada kendine kul, Habibine de ümmet eylesin inşallah. Bugün itibariyle aramızdan ayrılan, Rabbimize doğru yolculuğa çıkan merhum Hüseyin Beyefendi aranızdan ayrılırken sizlerden bir hüsnü şehadet ve helallik beklemektedir. Sizler kendisini yakinen tanıyanlarınız, bilenleriniz olarak hali hayatında, kemali sıhhatinde Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a ve ahiret gününe iman etmiş iyi bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Dünyevi ve uhrevi, maddi, manevi bütün haklarınızı lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Allah rızası için son kez helal ediniz.
Helal olsun.
Cenab-ı Hak helalliklerimizi kabul eylesin. Rabbimiz korktuklarımızdan emin, umduklarımıza da nail eylesin. Kısaca cenaze namazını tarif ederek namazımıza Fatiha'yı dua niyetiyle okuyabilirler. Dördüncü tekbirle birlikte selam vererek namazımızı tamamlıyoruz inşallah. Muhterem kardeşlerim, ön safımız biraz çapraz. Buradaki kardeşlerimiz biraz sol tarafa doğru hafif dönüyoruz. Buyurun, hep beraber niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, duydum hazır olan imama. Her kişi niyet. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha. Otobüsü mevcut. İsteyen kardeşlerimiz otobüse geçebilirler inşallah. Buyurun, cenazeyi alabilirsiniz.